Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde kahve molası yaparken yeni görüntülerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç yine kıyafetlerinden bir operasyonda olduğu belli oluyor ve dizide neler olacak bunun hakkında sizlerle bazı tüyolar paylaşacağım. Erkan Meriç'le ilgili çok sorularınız var. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Sorularınızı bir bir yanıtlayacağım arkadaşlar. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Hoşçakalın.